Merhaba arkadaşlar, ben Konsol'dan Serdar. Bugün sizinle beraber Real or Fake oynuyoruz yani. Gerçek mi yoksa fake mi oynuyoruz? Daha fazla böyle oyun gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Ama herkesin bildiği real or fake değil bu. Daha farklı internetten bulduğum bir real or fake. Daha fazla böyle şey gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Evet, öncelikle karşımıza gelen şey bir köpek. Ama böyle kaslı bir köpek. Ben böyle bir köpek olduğunu biliyorum. Hatta Dogo Argentino galiba, emin değilim. Emin değilim. O yüzden bakın şimdiden yazmayın bana, bu köpek o değildi. Bence kafası şop bunun ya. Kafa şop gibi ya. Çok kafa şop geldi bana. Fake la bu. Yanlış mı? Gerçek mi? Oha, çok iyi lan o zaman. Böyle bir kö böyle bir köpek olduğunu düşünseniz evde. Burada bir şeyler var. İçinde bir şey daha var. Hani sonuçta gerçek mi değil mi amacımız o yani. Ne, içinde ne olduğu önemli değil. Ne la bu? Gerçek. Go gerçek. Hiçbir anlam veremedim. Hiçbir yorum yapmadan direkt gerçek dedim. Bu gerçek, bu gerçek. Bu kediyi biliyorum. Dünyanın en büyük kedisiydi hatta geçen. Oha! Ya, ama şimdi burada şey var. Bu sitede şöyle bir şey var. Ee, gerçek olmayan halini göstermiyorlar. Sadece gerçek değil diyor. Yani gerçek olmayan halini bilmiyoruz. Oha, bu çok iğrenç. Burası büyük ihtimalle müze. Gerçek. La gerçek değil mi? Ya burada gerçeklik olayı ne ki yani? Gerçek hayatta yaşıyor anlamında gerçek mi bu? Yaşamıyor çünkü bu heykel olduğuna yüzde yüz eminim. Hatta Kur'an'ı yırtan kız var ya. O buradaki müzede işte. Çok dalga geçmişler Türklerle. Ondan sonra ben öldürdüm. Oha, el var lan. Gökyüzünden el çıkıyor. Ama gerçek. O da mı gerçek değil? Yuh. Hepsi yalanmış bu haberlerin. Bakayım, bu gerçeğe çok benziyor ha. Bak, bak bu gerçeğe çok benziyor. Bak bak çok benziyor gerçeğe, o yüzden real diyeceğim ya. Hiç bilmiyorum. Oo, sonunda be. Altıdan sonra iki tane bildim. Ana tiplere bak. Bunlar ikiz mi? Bu nasıl oluyor ya? Birisi siyah, birisi be. Hayır, fake. Bu fake olması lazım. Yok artık. Çok saçma ya. Vallahi çok genetik bozukluk yaşamış, helal olsun. Abi şey değil mi? Çin. Tsunami olmuş çok seneler önce. O değil mi bu? Ya. O nasıldı? Oo evet, bunu, bu gerçek sanırım. Böyle bir yaratık var, evet. Çok güçlü. Evet. Özellikle şu anda Türk askerleri falan da uğraşıyormuş bundan. Sarı kız deniyor galiba adını, araştırabilirsiniz. Bayağı da güçlü böyle çenesi falan. Oo çok güzel. Ama gerçek değil. Yok artık. Bu nerede var? Hangi yerde var bu? Oo, yüksek. Bu gerçek değil ya. Hiç gerçeğe benzetemedim. Aynen. Uçaklar böyle dizilemez bence. Zor olur bayağı yani, öyle söyleyeyim. Ya bir yorgunluk çayı ya, Allah Allah.
Bu filmden olduğunu düşünüyorum. O yüzden fake. Evet. Ya yüzde yüz fake zaten. Bu belliydi. Bu ne? Kum fırtınası mı o? Uf, bu da filmlere, filmden gibi gözüküyor. O yüzden buna fake demek zorundayım. Dedim gitti. Aa, gerçek mi? Çok büyük lan. Bazı kum fırtınaları oluyor duyduğuma göre. Yani bildiğime göre daha doğrusu. İki gün falan sürüyor böyle hiç durmadan kum fırtınası böyle. Rüzgar hiç geçmiyor falan. Düşünsenize. Oo. Oha, çok kötü lan bu. Gerçek değil ama. Belli oluyor çünkü. Bu resmen buraya yapıştırıyor. Tükürük püf yapmış adam böyle yapıştırmış oraya onu. Gerçek değil. O ne lan? Piton şeyi yiyor orada bir tane. Bu gerçek ya. Çok benziyor gerçeğe. Oha, çok büyük. Piton orada bir tane dana yiyor. Bakın piton şurada yılan. Bir tane dana gibi bir şey yiyor. Tamam, doğru, en azından doğru yaptım. Saymadım ben hangisi yanlış hangisi. Böyle bir yer var mı gerçekten? Vardır inşallah. Real'a bastım. <gasps> Çok güzel be. Çok güzel be. İki tane dağın arasında bir tane köprü yapmışlar. O köprü bu arada şey kadar var ha. Boğaz Köprüsü kadar büyük. Hani. Oha, bu da gerçeğe benziyor. Evet. Oha, timsaha bak. Çok büyük. Bu arada elli tane olduğu için hızlı hızlı yapıyorum. Fazla yorum yapmıyorum üzerinde. Zaten uzun uzun olacaktır. Bunu yapan şerefsizdir. Bu ne ya? İnşallah gerçek değildir. Fake. Lütfen fake olsun. Gerçek mi? Allah kahretsin. Ama bir dakika, bu kız, kızla yapılmış bir şeye benzemiyor bu. Galiba kaktüse falan çarpmış. Ya da kirpi. Ya kirpi bu. Oklu kirpi arkadaşlar büyük ihtimalle. Çok yazık olmuş köpeğe. Bu ne? Oha! Hayır, bu fake. Neden fake biliyor musunuz? Bir yeri sel basmış. <laughs> Bu insanları da buraya yapıştırmışlar. Fake bu, belli oluyor. <laughs> Ama çok güzel olmuş lan. Hani böyle selden balık tutuyorsun abi, çok güzel olmuş. Oo, inşallah gerçektir. Bu kuzeyde böyle şeyler... Aa, değilmiş. Aa, gerçek olsa çok güzel olurdu. Bak bunun gerçek olduğunu dünyanın en büyük köpeği olabilir bu ya büyük ihtimalle. Aa, değil mi? Bunlar lan güneşte çıkıyordu bunlar. Güneşte çıkıyordu, ne bileyim. Aa, bu gerçek değil. Böyle püf yapmış, yapıştırmış böyle. Bildiğin, bildiğin tükürükle yapıştırmış adam. Oha! Böyle bir topuklu olabilir mi sizce? Vardır. Kesin vardır ya. Bayan abi buna. Ya vardır <laughs> yani. Ama şurada şöyle bir şey var. Şunun hiçbir işlevi yok ha. Sadece bir destek sağlıyor yani. Real. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Ben bir bunun ardından bir şaşkınlık şey, çayı içerim. Oo. Böyle bir şey olabilir mi? Real'a bastım. Gerçek mi? Çok fazla mezar var. Büyük ihtimal şehitlik burası. Büyük ihtimalle Rusya'dır hatta. Benziyor. Rusya, Rusya olabilir. Oo, bu gerçek olabilir mi? Değil ya. Ben bana hiç gerçekçi gelmedi. Neden? İlk bakışta aa gerçekmiş. Çok büyük bir yangın ama onu söyleyeyim, tepelere kadar gidiyor yani. Onunu satayım, korktum. Fake.
Ama çok korkunç ya. İlk defa gördüğümde korktum. Böyle yavaş yavaş aşağı iniyor. Bu ne lan? Real diyorum. Fake mi? İyi, iyi ki de fake. Böyle bir canlı yoktur ya. Çenesine bak. Çapa gibi çenesi var. Bu timsah. Gerçektir ya. Afrika'da böyle şeyler var. Var var. Heh. Daha büyükleri de var tabii. Köpek balığı, köpek balığı kadar timsahlar oluyor. Bu ne be? İnsan böyle bir yapıya sahip olabilir mi? Hayır, çünkü yalan. Aa, doğru mu? Oha, çok güzel. Bu teleferik mi ne bu ya? Baksana şurada bir kabin var ve değişik, çok değişik. Bunun gerçek olacağına inananlar beğensin diyeceğim de çok gerçekçi duruyor. Fake lan. <gasps> Oha, çok güzel. Fake değil arkadaşlar, böyle bir yapı varmış. Lan bunun mimarisi nasıl ki? Full çimentodan galiba. Nasıl ya bu? Çok güzel duruyor. Ya bu gerçek olabilir ya. Evet, gerçekmiş. Tamam, şimdi ben size soracağım. Peki bu gerçek mi? Bu gerçek mi? Bence değil. Bak bence değil diyorum. Hatta fikrimi söylemiyorum ben, tamam mı? Bu gerçek mi? Gözlere bak abi, çok korkunç. Yukarıdan işaretleyin bakalım. Ölü mü lan? Bu Pablo mu? Pablo. Yok ya, bu gerçek midir acaba? Fake'tir ya inşallah. Oh, fake'miş oğlum. Bir ölüyü kabine alıyor. Kabire alıyor daha doğrusu. Üzerinde bira içiyorlar. Ve yatıyor aşağıda o. Oo, bu ne lan? Bu gerçek değil. Oh yani. Korkunç çünkü öyle bir şey olmaması lazım. Bu gerçeğe benziyor ya. Bu gerçek ya. <laughs> Neden gerçek dedim biliyor musunuz? Şuradaki July beş iki bin bir yazısından. Ne oldu hakkında fikrim yok ama gerçek. Arabanın şeyine girmiş. Torpidosuna girmiş kadın. Bu tavşan gerçek bence. Çok tatlı bir tavşan bu arada. Oha, çok büyük. Adam kadar tavşan. Döver lan o. Bu gerçek. İçine... Oha değil. Değil mi? Ya olsun. Ha, bu kesin gerçek değil. Fake abi, yüzde yüz fake. Ha tamam. Tamam, fake. <laughs> Bu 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 gerçek diyelim, gerçek olsun. Olmasın aslında da ya, gerçek şu an belli oluyor. Bu teleferik yan mı durmuş, tren mi yan yatmış, gemi mi yoksa? Gemiymiş o ya. Tamam, gemi. Bu gerçek diyeyim hadi. Az önce bir tane kedi çıktı, gerçek değildi. Bu gerçek mi? Ha tamam. Böyle kediler olabiliyormuş demek ki. Bu da gerçek. Böyle bir şey olabilir. Aa değil. Neden değil biliyor musunuz? Resmen tükürükle yapıştırmış bunu. Ve püf yapmış. Sonra şu masayı da böyle püf yapmış, yapıştırmış. Bu ne? Aa, hadi gerçek olsun ya. Güzel duruyor. Evet. Bunlar bu arada şey kuşu. Bilmiyorum, bir tane kuş ama sahnede yüz elli tane kanat çırpıyor bunlar. Böyle İsmi neydi ya? Neyse, bilen varsa yorumlarda yazsın. Cidden çok merak ettim şu anda. İnşallah hatırlarım.
Oha, hayır, bu gerçek değil. Ulan bu ne, titan mı bu? Bak adam bu. Kazdığı kazının artanı da bu, kafası kadar adam. Yok canım. Titan mı olan o öyle? Burası toryum. Burası toryum abi. Şaka, toryum değil de yani. Var böyle yerler. Hep yapay kar yerleri. Toryum'da var bu arada. Gidip görebilirsiniz. Bu ne? Gerçektir herhalde. Böyle şeyler olabiliyor doğada yani. Yani doğa. Oo, bu para gerçek mi? Gerçektir lan bu para. Oha! Oha! Düşünsenize evinizde bu kadar para var. Yuh be. Abi. Uçak girmiş. Hiç gerçekçi değil. Gerçek mi? Oo. Uçak çöl büyük ihtimal burası ve uçak oraya girmiş yani. Bu ne? Hayır. Gerçektir ama hayır ya. Olmaması lazım böyle bir şeyin. Camlı bir yerde insanların ortasında tuvaletini yapabiliyorsun. Peki şöyle bir şey de olabilir. Ben görüyorum. Onlar dışarıdan göremiyor. Aynalı büyük ihtimalle. Evet, aynalı. Tamam. Böyle olabilir işte. Bu gerçek değil. Hiç gerçekçi durmuyor. Oha, Tofaş mı lan o? <laughs> Gerçek bu arada. Nasıl gerçekse. Bu gerçek. Ses bombası açıyor sonuçta yani. Bu hep var. Submit my answers. Bakalım ne yaptık ne ettik. Yüzde üzerinden altmış iki almışım. Bu da benim sertifikam. Sertifikam. <laughs> Güzel yaptık şu anda. Yani bir dört almışım. Okula göre dört almışım. altmış iki iyi bir puan yani sonuçta. Ama çok çelişkide kaldıklarım vardı. Bir de ben size bir tane soru sordum az önce. Şu gerçek mi diye. Tekrardan soruyorum. Bu bayanın göğüsleri gerçek mi? Buradan, yani şuradan veya şuradan işte yaparsanız sevinirim oylamayı. O zaman daha fazla böyle şey gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Ben böyle internette daha fazla bulurum. Emin olun bulurum yani. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bye bye.
Şukarsan şukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka hey. Na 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 mer mamo balala hey. Mamo da chmida mi ke usta hey. Na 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 mer mamo balala.